Allah'ım çıldıracağım. Kedi, kedi, kedi. Sadece kendim hazırım. O da mental olarak değil.
Bye bye.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoda daha beraberiz. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi tatile gidiyorum. Ama belki de gidemiyorum. <laughs> Bir süre önce tatile gitme durumumuz oluştu. Uygun bir tarih ayarladık. Yarın saat 8'de normalde uçağım var. Hiçbir sıkıntımın olmaması gerekiyor. Çok da planlı programlı bir insanım. Her ne kadar bir yerlere geç kalsam da ben hayatımda bu kadar kaotik bir tatile gidiş günü yaşamadım. Madem bu kadar kaotik bir gün, daha da kaotik neden olmasın? Elimde neden bir kamerayla gezmeyeyim ki dedim. Korkunç bir gün yaşayacağız. Saat 11.30. Normalde 3 gün önce bitmesi gereken her şey son günde kaldı. Son gün, bugün ayın 19'u. Yarın saat 20'sinin 8'inde Sabiha Gökçen'de olmam lazım. <laughs> Ya şaka gibi. Şimdi 10 dakika sonra pedikür manikür randevum var. Ona gideceğim. Oradan çıkacağım. Eve geleceğim. Çamaşır asacağım. Oradan çıkacağım. Dip boyam için Fırat'a gideceğim ki dip boyamı da tam olarak dün akşam haber verdim ve orada ufak bir evin toplanması gerekiyor. Tatile Zeynep'i de götürüyorum. Zeynep'i götürdüğüm için balıma kim bakacak? Balıma bakacak birini bulmam lazım. O yüzden Anıl aramam lazım. Anıl evde mi bilmiyorum. Allah'ım çıldıracağım. Gerçekten çıldıracağım. Bavul hazırlamadım. Evimde bavul yok. Ablam Kanada'da da yaşıyor benim. Giderken bütün bavulları aldı. Zeynep'e geçeceğim kardeşime. Bavul alacağım. Eve geleceğim. Ama hangi kıyafetlerim temiz, hangileri pis bilmiyorum ama uzun süredir çamaşır yıkadığım için rahatım. İnanılmaz bayılacağınız bir gün yaşanıyor. Hemen çoraplarımı nereye atmışsam çoraplarımı giyeceğim. Arkadaşlar tam çıkarken makinem bip bip yaptı. Çamaşırlarım durmuş. 2 dakika zaten çok azdı. Onları astım siyahları. Neden siyah değil mi? Neyse daha önce renkleri falan yıkamıştım. Siyahları astım. Yani eve hiç uğramadan Fırat'a da geçebiliriz saate göre. Eve uğramamız gerekiyorsa eğer evi toplamak için uğrayacağız. Ojelerimizi çıkarıyoruz arkadaşlar. Öyle. Bir taraftan da pıçı pıçı pıçı. Tırnaklarımda ojeler vardı. Ojelerimizi çıkarttık. Böyle. Damla benim burada manikürle pedikürümü yapacak. Ay, <laughs> korktum Damla. Bunu anlatacaktım. Fıkır fıkır fıkıştıracakmışız. <laughs> Biz bunu niye daha önce yapmadık? <laughs> Manikürüm bitti. Şöyle. Efsane oldu. Yani bir tane bir noktacık bırakmadı Damla. Evet, tekrar geldim arkadaşlar. Saat böyle 2, 2, 3 falan geçiyor. Ufak bir, çok ufak, çok tatsız bir durum yaşadım. Anlatmayacağım. Ama çok güzel manikürüm gerçekten çok güzel oldu. Damla çok güzel bana manikür yaptı. Ama oradan acil çıkmam gerekiyordu. O yüzden acil çıkmam gerektiği için de biraz hızlı çıktım. Ojelerim kurumamıştı falan filan derken böyle. Şimdi yine bence idare eder yani, bazıları bayağı bozuk. Onları ben şimdi bugün Fırat'a gideceğiz dedim ya. Fırat'tayken ben onları çıkarırım. Belki gitmeden önce burada çıkarırım hani uğraşmamak için. Orada ojelerimi tekrar sürerim. Zaten oje sürmek çok da zor bir şey değil biliyorsunuz ki. Şimdi eve geldim. Evi toplayacağım. Havalandıracağım. Ve kedi! Hey kedi!
Kedi, kedi, kedi. Maması da bitirip bitirip. Bu arada bu normalde ben bunların böyle şeylerini kullanıyorum. Plastik olan sadece bu var. Ama diğerleri o kadar büyük ki ve bu çocuğum biraz tombiş. Gerçekten öyle gözükmez de çok fazla tombiş. O yüzden buna böyle tepeleme koyunca sanki daha fazla <laughs> doyuyormuş gibi hissediyorum. Bir de bugün bu gidiyor. Çünkü evimiz artık koktuğu için bunun gitmesi lazım. Buraya bunu getiren beyefendi hani beni ararsan alırım demişti. Şu notu alacağım. Şunu alacağım. Bu kadar. Başka bir şeyimiz kalmayacak. Benim gibi manyak bir anı bağımlısı mısınız siz de? Almam gerekiyor. Hayır düşme. Hı. Bu önemli. <laughs> Önemli bir anı olduğu için bunun alınması gerekiyordu. Bunu diğer önemli anılar köşesine koyuyorum. Şu an acil yıkanacak bir şeyin olmaması bence büyük bir avantaj. Çünkü her şeyi yıkamışım. Bak, kotlar falan hepsi yıkandı. Sadece çok fazla çarşaf var, yorgan falan var. Onlar yıkanacaktı. Onlar çok yer kaplıyor ama işte. Bunları alıp yine küçük odaya koyacağım ki şey olmasın, tatsız gözükmesin. Temizlik kısmını asla göstermeyeceğim. Zaten çok üstünkörü bir şey. Yani sadece toparlamak adına bir şey yapıyorum. Gösterme sebebim de şu. Benim bu videoyu da editlemem gerekiyor ve yetişmez. Yani inanılmaz yetişmez. Bir tarafta öbür edit duruyor çünkü. Beni de düşünün. Bunu ayrıca derinlemesine olsa zaten şey yaparım. Süpürmeyeceğim bir de evi artık. Terlik giysin. Gelen varsa <laughs> ne yapayım? Biraz şuraları topladım arkadaşlar. Bir ufak makine açılıyor. Çiçeği almaya geldi Ahmet abi şimdi yolda. Yani yolda derken geliyor. Topladım biraz. Tatsız kedimin kumunu değiştireceğim. Şunların hepsi temizler bu arada. Şu altları falan süpürüp orayı en azından temiz çıkarmam lazım. Merve gelecek. Biz yarın tatile gidiyoruz dedim ya. Sabiha'dan geçeceğiz. Bana daha yakın orası. O yüzden Merve'yi akşam Fırat'tan döndükten sonra da erken alıp öyle geçeceğim buraya. Merve'nin geleceğini duyunca evi temizliği birazcık daha şey yapmaya karar verdim. En azından bir süpürmem lazım. Çünkü onun kediye alerjisi var. Toza falan carta curta. Benim ev zaten tozlu. Saat 15.23. 15 dakika falan kalıyor. 15 dakikada bir evi süpüreceğim. Silemem ama süpüreceğim. Camları da biraz açık bırakırım. Neydi? <laughs> Çarşaf marşaf yıkadım. Umarım korurlar.
İhtiyacınız olduğu zaman da arayın beni, tamam mı?
Tamamdır. Çiçek bıçak alacağım, böyle alırım o zaman.
Bir yere bir şey götürülmesi gerekiyor.
Tamam abi. Görüşmek üzere. Bay bay. Çelenkten de kurtulduk. Tamam, şu şekilde gördüğünüz gibi burası boşaldı. Şimdi hemen buraları süpürelim çünkü yapraklar her yerde burada böceklenmeye başlamıştı. Balım çok eğleniyordu 2 gündür. Sürekli küçük küçük böcekler <laughs> olmuştu. Balım sürekli oyun arkadaşı onlar için oynuyor onlarla falan. Artık dedim ki yeter tost. Şimdi şöyle şuraları bir süpüreyim. Özellikle yatak odasını süpüreceğim. Çünkü Merve'yi yatak odasına atıyorum gelince, balımdan alerjisi olduğu için ben salonda yatıyorum. Balımko, Merve gelecek. Benim salonum sürekli güneş alıyor. Bir odalar çok fazla almıyor. Şöyle koydum. Şurada balım var. Balım sakın çamaşırlara yaklaşma. Tüylerini istemiyorum hiçbir yerde. Saatimiz Evet, alarmı kapat alarmı. Şimdi çıkmam lazım bu kadar. Çöpleri alacağım. Tamam, çöpleri alıp öyle çıkacağım. Evet arkadaşlar, bu da balımın tüyleri öbek öbek. Balım. Bay bay aşkım. Hiç. Ben güya burayı süpürmüştüm. Pek süpürememişim. Saatlerimiz 3'ü gösteriyor. Bugün çok talihsiz bir gün. Ay ödüm patladı. Ay solda biri var sandım. Ne alakaysa. Ay çok garip bir gün. Rabbim sen bana sabır ver. Şimdi Fırat'ın yanına gidiyoruz. Saçımızı boyatacağız, halledeceğiz. Bu arada asansörle aşağı inerken şuna karar verdim. Her gün de araba var. Sürekli araba var burada. Şuna karar verdim. Benim bir tane videom editleniyor dedim ya, editliyordum daha doğrusu. O videonun çok fazla ayrıntısı var. O yetişmez. Dedim ki en iyisi ben bu videoyu belki ön tarafa koyarsam mi? Ay bilmiyorum. Çok çık. Hadi oraya gidelim, görüşürüz. Bye. Sanki bir sorunum daha. Evet, bir sorunum daha var. Onu da söyleyeyim bitsin. Yarın havalimanına giderken bizi kim götürecek sorunsalı var arkadaşlar. Babama kilitleyecektim ama sanırım babam şeyde değilmiş. İstanbul'da değilmiş. Arkadaşlar geldim.
Selam. <laughs>
Fırat'cığım bu sefer zamanında geldim. Ama zamanımızı...
Evet.
<laughs>
Yani zamanımız olmadığı için zamanında geldik.
Evet, onu o yüzden yaptım.
Zamanımız olsa zamanında gelmeyiz.
Evet.
Harikasın.
Yapacak mıyız? Bak dibim geldi ama bayağı.
<laughs> Yaparız yaparız.
Aynen.
Yap.
Gerçekten araya sıkıştırdı. Şakasız yani. Ve bir gün önceden falan haber verdim.
Aynen aynen aynen.
Sen çok iyi bir insan. Seni çok <laughs> seviyorum.
Sırf senin için gelmeyin dedim ya.
Evet. Şimdi saçımızın dibini ne yapacağız? Hep aynı da yapalım dedim diye düşündüm.
Yani aynı yapacağız çünkü bu aralar böyle çok uçlarına işlem yapmıyoruz ki sen bir böyle bir değişim istiyorsun yani böyle artık böyle yakın zamanda böyle bir şeyler olsun istiyorsun.
Evet. Hı hı. Bir tane video çekeceğim de evet.
Aynen o yüzden bir şey yapacağız yani. O yüzden çok uçlarına dokunmuyoruz ki bize o payı bıraksın yani.
Tamam. Aynen. Hı. Süper. O zaman hemen çok da zamanımız yok. Daha bavul hazırlamadım bu arada. Bavulum yok. Bavul alacağım önce kardeşimden.
Sen ne diyorsun ya?
Ya of deme öyle ya.
<laughs> Sen ne yaptın? Ne hazırladın?
Hiçbir şey yok. Sadece kendim hazırım. O da mental olarak değil. Hadi gidelim.
Şaka gibi.
Şimdi saçımı yıkayacağım. Bir taraftan da oje sürdüm şöyle. İkinci katlarını atacağım. Ama bu tarafa sürmedim. Ayaktaki ojeleri yeniledim. Onlarda bir sıkıntı vardı. Böyle. <laughs> Kapatayım da bir.
Bay bay.
Bay bay, görüşürüz.
Tatlış Burak'cığım bay bay.
Bay bay.
<laughs> Hadi bugün yine dükkanı kapatıp çıkıyor. Aa, burada tatlış.
O benim zilli.
İsmi ne?
Zilli.
Zilli geçebilir miyim tatlı kuş?
Hiçbir şey yapmaz.
Sevebilirsin.
Yok tatlım, sevmeyeyim.
Hiçbir şey yapmaz. Bence biraz kırklayabilir.
Komik misin? Bir de gülüyor. Hadi bay bay. Diyorsunuz. Beraber. Hadi bay bay. <laughs> Tekrar geldim. Şimdi Merve'yi almaya geldim. Merve'yi bekliyorum arkadaşlar. Farkındaysanız zaten ömrümün bir kısmı Merve'yi bekleyerek geçiyor. Bilmiyorum farkın. Niye bana düdük çalıyorsun? Evet, yine başladığımız noktaya geldik. Şimdi tekrar konuşmaya başlayalım. Arkadaşlar dip boyamızı yaptık. Bu ışıkları kapatsam beni görebilir misiniz diyeceğim ama kapanmıyor. Nasıl? Ama öyle olmaz ama. Dip boyamızı yaptık. Şimdi Merve'yi almaya geldik. Benim bavulum yok. Benim kıyafetlerim hiçbiri hazır değil. Benim hiçbir şeyim hazır değil. Bu kadar. Diyebileceklerim sadece bu kadar. Ojelerimi şöyle tekrar sürdüm. Bilmiyorum şöyle gözüküyor mu? Gözüme gözüme ışık vurmayın. Benimki açık mı? Yok. Şöyle sürdüm. Güzel oldu bence. Aa, Merve geliyor. Size Merve'yi göstereyim. Ojelerimi gösteriyorken. Pişt. Pişt. Yavru alayım mı seni? <laughs> Ya duyuyorlar. Şişt, yavru diyorum, alayım mı seni?
<laughs> Ben de çığırıyorum. Tatil başlasın.
Biliyor musun? Normalde öbür taraftaydım. Bana git dediler de döndüm tekrar böyle geldim.
Kim sana git dedi ya?
Bilmiyorum, bir tane adam. Düdük çaldı, git git dedi falan. Sıkıştırdılar beni burada Merve.
İşte burası böyle. Neyse taşınacağım Allah'tan.
<laughs> Arkada yer yok. Sen şimdi gel buraya koy. Ya yer yok arkada. Daha orayı boşaltmadım. Ben bu arada nereye gideceğimi söylemedim. O da sürpriz olsun arkadaşlar. Hepsini de söylemeyeyim.
Sürpriz, sakın söyleme.
Aynen söylemedim, söylemeyeceğim. Belki bu arabada dikkatini çeken bazı şeyler vardır.
Tertemiz.
Evet. Ama tertemiz, ama sana bir şey soracağım.
Biner miyim ben?
Torpidoyu hiç açıp temizlememişler.
Ay torpidoyu niye açıp temizlesinler diyeceğim de bu ne Elif ya?
Ama hani
<laughs> Bu ne ya?
ya bütün dedim ki adama görebildiğin bütün içecekleri, yemekleri hepsini at dedim.
<laughs>
Tırnaklarına bakayım.
Dur ışığın.
Işık da biraz sarı ama bakayım. Ha, bunu ben Instagram'da gördüm tatlım.
Netler misin acaba siz?
Bugün bir netleme sıkıntımız var biliyor musun? Bak şu an evet netledi.
Heh, bence netledi. Güzel mi?
Evet güzel. Benimkileri de böyle kendim boyadım.
Thank you. Bakayım.
Pastel boyadım. Bir de pedikür var ama ayaklarımı şu an gösteremiyorum. Pedala bastığım için.
Sen de oje süreceğim.
Ojem var mı aşkım? Bende oje yok. Problem o. Mavi oje var istiyorsan. Bir de kırmızı var. Ama Zeynep'e gideceğiz ya, Zeynep'e sorabilirim. Zeynep'te olabilir istiyorsan.
O zaman ben eve çıkıp oje mi alsam acaba? <laughs>
Yani o da olabilir. Opsiyonel. Çünkü Zeynep'te olmayabilir.
Ben ayağıma sürmedim.
Ne tarz böyle bir şey mi söylüyorsun?
Evet, şey sürüyorum, rakı beyazı falan.
Zeynep'te bu ölse yoktur. Bende de yok. Hatta al benim evimde bırak. Bende de yok.
Ah, <laughs> bekle o zaman ben bir gidip geleyim.
<laughs> Tamam hadi sen git gel. Çünkü önemli. Yani keşke Fırat'tan corlasaydım.
Önemli, evet. Hep ayak.
<laughs>
Evet.
Corlardım da utandım biliyor musun? <laughs> Neyse.
Hiçbir şey demezdi çocuğum.
Evet. Merve'yi biraz daha bekleyeceğim ve gelecek.
2 dakika.
Tamam. Bir dakika. 2 dakika asansöre gidemez. Valiz hazırlıyorum. Ütülenecekler. Olmamış olanlar. Şapkalarım. Benim ütü masam yok. Merve, ütü masam yok. Senin var mı? Ütü masam benim yok. Merve de bir şeyler almış. Kola almış. Garip bir şey. Dur bir dakika, bunu ben göstermek isterim. Strawberry yogurt. Olur mu? Strawberry yogurt.
Muhteşem İngilizcesiyle.
Strawberry yogurt. Yogurt işte daha ne olsun ya?
Yoğurt.
Yoğurt, yoğurt ama yoğurt diye okunuyor. Ya ben dışlanıyorum. Şöyle bir şey vardı. Hem Getir'de vardı hem Bana bir de vardı. Ben buna demiştim ki asla para vermem.
<laughs> Ama ben verdim.
<laughs> Dışı çilekli yoğurt kaplı nohutu arkadaşlar. Şakasız bu. Hemen.
Yani değişik.
Ama değil mi? Doğru. Hemen tadına bakıyoruz anlık. Şöyle bir tipi var. Evet, o da kadar. Aa. Ben değişik bir tadı var. Gerçekten.
Bak ne çok kötü, ne bayılırsın, ne yokluğunu çekersin. Öyle değişik bir şey.
Ben de dondurma aldım kendime. Neymiş bu? İlk bakışma. Argida'nın ne bu bilmiyorum. Gül aşkına diye bir şey. Güzelmiş bu. Bir taraftan bavulumu hazırlamaya çalışıyorum. Bir taraftan ne bu? Love, Death and Robots.
Death and Robot.
Aşk, Ölüm ve Robotlar adlı. Bu animasyon film gibi bir şey. Herkes çok övüyordu. Onu izleyeceğiz. Bye. Oysa ki bizim ne yapmamız lazım? Edit. Aa, bir de cipsler var.
Ama cips yiyeceğiz.
Aşkım ben yemiyor muyum? Diyeceklerim bu kadar. Çok gereksiz bir bavul. Yani benden asla beklenmedik bir bavul. Bilmiyorum niye böyle oldu. Sadece 3 gün. Yani bir şeyler çıkarsam mı diye düşünmüyor değilim ya. Ya da böyle günde 3 tane <laughs> kombinle gezeceğim.
Allah'tan benle konuşuyorsun sanıyorum.
Yok ya, vlog çekiyorum. <laughs> Ben sizinle konuşuyorum.
Burayı kes. Burayı kes.
Sizinle konuşuyorum. Merve arkadan konuşuyor ama zaten öyle öyle. <laughs> Değil mi aşkım öyle? Balım çok mutsuz gördüğünüz üzere. Anladı onu bırakıp gideceğimi. Aşkım sen çok sevdiğin bir abi gelecek bu eve. Sana bakacak, merak etme. Anıl gelecek bakmaya. Zaten söyledim size. Çok seviyor birbirlerine bu manyaklar. Anlaşılır öyle. İki erkek artık oturup şurada sohbet mi edersin daha? <laughs> Neyse saatlerimiz çok geç oldu. Ben yine hiçbir işimi halledemedim. Ha, son ana kaldı. O yüzden düşmek istemiyorum. Hızlıca hiçbir şey yapmamaya karar verdim açıkçası. Hiçbir şey yapmayacağım. Olduğu kadar olmadığı kader demiş. <laughs> Gerçekten mottom budur. Yapacak hiçbir şeyim yok. Size burada veda ediyorum. Benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer desteklemek isterseniz kanalıma abone olabilir, videoma da like atabilirsiniz.
Tatille ilgili diğer videolarımıza zaten daha sonraki süreçlerde geliyor olacaktır diye umuyorum. Umarım güzel bir tatil geçiririm. Kendi adıma da bunu söylüyorum. Bu çok zor bir tatildi. Bunu da ifade etmem gerekiyor. Mayıs'ın kaçıydı? Mayıs'ın 5'i oldu, 19'u oldu. Sürekli karantinaya denk geldi falan derken böyle araya zar zor sıkıştırabildik diyebilirim. Çok uzun süredir planlayıp ama hiçbir şekilde uygulamaya geçmeyen <laughs> bir tane hala, bu arada hala şüphelerim var. Uçağa binene kadar şüphelerim devam edecek. Böyle. Bye. Bu arada birkaç tane arkadaşımızla beraberiz ama söylemiyorum. Belki bir tanesini söyleyeyim mi? Merve diyormuşum yok. Buket de gelecek.